Çoğu kişi yeni güne alarmla uyanıyor ama o günün nasıl geçeceğini de aslında çalan zil sesi belirliyor. Çünkü siz uykudayken bir anda çalmaya başlayınca çok güçlü ve yüksek bir sesle vücut strese giriyor ve bu yüzden daha sinirli ve yorgun bir gün geçirmenize sebep oluyor.
Ani bir sesle uyandığımızda beyne tehlikedeyim mesajı gidiyor ve bu yüzden daha çok kortizol üretilmesine sebep oluyor.
Bu da sizin daha stresli ve sinirli olmanıza neden oluyor. Gün içerisinde çok stresli, çok yorgunsanız belki de sebebi sabah çalan alarmınızın zil sesi olabilir.
Ben de erken yatmaya başladım ki alarmdan önce uyanmak için.
Çoğu kişi yeni bir güne alarm sesiyle başlıyor. Siren ya da korna sesi gibi çok kuvvetli sesler tercih ediliyor alarm için. Sizi bir an evvel uyandırıyor belki ama o ani ses sizi stres sokuyor.
Bu ani sesler hem insan doğasına hem de beynin uyanma mekanizmalarına aykırı bir sistem. Hatta yapılan araştırmalarda da dikkatimizi sürdürmekte zorlandığımızı ve duygusal regülasyonun zayıfladığını da gösteriyor.
Ben normalde erken hep kalkardım ama kalp atış hızımı çoğaltırdı yani.
Daha sakin ve verimli bir gün için sabah çalan alarmın da daha yumuşak bir seste olması gerekiyor.
Daha sakin, daha burada aslında sevdiğimiz belki müzikler olabilir. Gün içerisinde daha rahatlamamıza yardımcı olabilir.
En güzel ton bile olsa bir süre sonra nefret ettiriyor kendinden.
Daha sakin sesler seçmeye çalışıyorum.
İlk etapta alışmak, uyanmak zor olabilir belki ama uzmanlara göre kademeli şekilde artan zil sesleri tercih edilmeli.
Bunu her gün gördüğümüzde ve zihin bununla artık eşleştiğinde bu uyanmamıza yardımcı olacaktır.